Dostlarım günaydın. Bugün arabamızı bakıma götürüyoruz. Bakalım sanayide güncel olarak ne kadar bakım yapacağız aracımızı göstereceğiz. Arabamız dört on sekiz dizel. Yola çıkalım. Araba burada leş gibi. Tam bir hizmet alacağız şu an sanayide. Hem arabamızı bakımını yapacağız hem de temizliğini yapacağız. Şöyle arabamızı anahtarsız girişle açalım. Evet. Anahtarımızı koyalım. Şu benim arabada en sevdiğim özelliğim şu ya gerçekten. Cici yani. Klimamızı kapatıyoruz. Günaydın. Gel gel. Oh mabadı var ya, kameraya sığmadı lan. <laughs> Millet hemen çalıştırdığımız gibi yürümüyoruz ha. Böyle birazcık bekleyeceğiz, bir yağlansın her şeyler falan böyle. Ondan sonra yürüyoruz.
Önce turbomuz.
Tabii turbolarımız falan bir yağlansın. Daha sonra bizim bu araçta biliyorsunuz şimdi hemen klima açmıyorum. Biraz çalıştıktan sonra yürümeden önce açıyorum. Çünkü etkiliyor. Dostlar bu arada bakım yaptıktan sonra ciddi bir <laughs> motor sesi azalması yaşıyorum her seferinde.
Peki B M W'de yağ bakımında hangi marka yağ kullanmayı tercih ediyorsunuz?
Liqui moly. Liqui moly efendim. Önceki F otuzda mesela hep Motul kullanıyordum. Artık bunda tamamen liqui moly kullanıyorum. i beş, B beş bir sürü şey inceleyebildik kanalda ama daha henüz kendi aracımı inceleyemedim. Şimdi yolumuz üçüncü sanayi. Malzemelerimizi alıyoruz. Oradan da birinci sanayi sitesine gidiyoruz. Ve size de güncel fiyatlarla da böyle bir bakımın maliyeti nedir? Bunu anlatıyor olacağız.
Ama tabii ki bugünün tarihi. Yani bir dahaki ay çok değişik gösterebilir.
Tabii bugünün tarihiyle. Bir tane daha bu arabanın videosu var kanalda. Ee, orada herkes fiyatlarını sormuş ama gerçekten o biraz eski bir video. Öyle olduğu için de fiyat yazmadım açıkçası ama bu sefer şu anki günümüz tarihi itibariyle ben size ne kadara mal olmuş, ne yağ kullanacağız, hangi filtreleri kullanacağız. F on videomuzun bakımında da size anlatmıştım. Ne kadara mal oldu, ne bitti falan diye. Şimdi bizim arabamız herhangi bir, bir sorunumuz yok. Mesela F onda çok sıkıntı vardı. Farı yanmıyordu, işte birkaç arıza lambaları vardı falan. Bunların hepsine baktığımız için bu yaklaşık bize sekiz buçuğa falan mal olmuştu. İşte bu arabada tabii o kadar tutacağını sanmıyorum. Çünkü yağ bakımı, yağ filtresi, polen filtresi, bir de hava filtresi alacağız. Bunlar değişecek. Bakalım, ben çok temiz kullanıcıyım falan diyoruz ama bu filtreler ne kadar pis çıkacak hep beraber göreceğiz. <laughs> sekiz on bine bir yağ bakımı yapıyorum diyorum ama bu bakım aralığında bu sefer herhalde bunu kaçırmış olabilirim. Çünkü çok fazla iş yoğunluğum vardı. Bir türlü yaptıramadım. Geç abi geç. Yoksa bizi ezeceksin. Böyle yol verin dostlar, hiç şey yapmayın yani, adam zaten dev gibi.
Size böyle bir taksa götürür yani. Komple yarar. Gerek yok. Tırcılarımıza yol verelim mümkün olduğunca. Zaten büyük araç kim bilir kaç kilometre yoldan geliyor. Aynı yerde bakım yaptırdığım için orada kilometremiz yazıyor zaten. Ee, şu kilometrede bakıma girmişsin diye. O bilgisayar ekranından çıkıyor Murat abi yazdığında. Tabii dizel araba olduğu için bu anlamda biraz daha rahatız. Yani N on üç olsa ben diken üstünde oluyorum bu arada. Hemen öyle beş, beş bin altı bin olduğu <laughs> zaman maksimum sekiz bin böyle kaşınıyordum, bakım yapmak istiyordum. Çünkü biliyorsunuz biraz narin bir motor. İyi bakmak gerekiyor. Herkes yorumlara bu arada yazmışsınız. <laughs> Ya N on üç bu kadar mı kötü motor? Allah'ım B M W çok mu kötü falan diye bazı hani hiç daha kullanmamış, tecrübe etmemiş arkadaşlar tabii korkutmuş oluyoruz böylelikle. Fakat yani hem korkun hem korkmayın. İyi bakmanız gerekiyor makineye ve daha önce hani aldığınız arabanın da iyi bakılmış olması gerekiyor ki size yara açmasın. Ne kadar düzgün olursa olsun yine de arıza yapabilen bir makine N on üç. Mesela sinyal verdim görmedim, son anda verdi galiba. Kusura bakmasın. Hakkını helal etsin. Arkadaşlar trafikte hep bak söylüyorum, yine söylüyorum ya, olabildiğince hoşgörülü olmaya çalışın. Mümkünse bir yere yetişmiyorsanız yol verin abi. Hiçbir şey kaybetmezsiniz yani. Kazanırsınız.
Sinyal veriyorsa.
Tabii abi sinyal ver, ama sinyal vermeyip de önüne atlıyorsa o hayvanlara gene yol verin. Çünkü çarptığı zaman akraba oluyorsunuz ve arabanız hasar görüyor. Gerek yok. Geçsin abi, geç, gir git. Ya da hemen basın kaçın. Ah, bir yaralanmış B M W görüyorsunuz arkadaşlar. F otuz L C'yi. Welcome. Arkadaşlar ben hep bundan koyuyordum. Bu sefer işler değişti ve bunu koymaya karar verdik. Bakalım bu en pahalı yağmış liqui moly'nin. Mazot filtresi aldık. Belki değiştiririz, belki değiştiririz. Ee, yağ filtresi kesinlikle Man ya da Mahle tercih ediyoruz zaten her zaman. Hava ve polen işte. Clio'ya binsen herhalde aynı bakım malzemelerini alacaksın yani, öyle söyleyeyim.
Tabii.
Tabii kasko sigortası dehşet daha pahalı. Araba pahalı çünkü parçaları pahalı olduğu için. Onun dışında her şey bence bu arabaların pozitif. Şimdi bir arkadaşımda da N on üçlü F otuz vardı. Ona da üç on sekiz dizel aldık. Benim arabanın motorunun aynısı. Abi ya kanka diyor, bu dünya varmış falan diyor ya. Bu ne kadar az yakıyor, ne kadar güzel, ne kadar sorunsuz, ne kadar yağ sıcaklığı sabit kalıyor diyor. yüz derecede sabit kalıyor bizde. Hani burada ibre en fazla yüze geliyor ve orada sabit kalıyor. Ama N on üçte yüz yirmi, yüz otuz hep bu bantlarda çalışıyor. E bu zaten sıkıntılı, sağlıksız yani. Ve fabrikasyon bu şekilde bu arada bu araçlar. Zaten B M W sıcak çalışıyor ki dizel bile yüz derece sıcak yani. Normal başka arabalarda belki hararet yapacak seviyeye yakın bir seviye oluyor.
Gibi.
Ama burada baktığında hiçbir derdin yok yani.
V A G grubunda doksan mesela.
Evet, bizde sabit maksimum yüz. Bak şu anda yüz bile olmamış zaten. Çok mesafede gelmedik açıkçası. Arabada sıkıştırmadık.
O anlamda yani üç yirmi dizel, dört yirmi dizel, üç on sekiz dizel, dört on sekiz dizel hakikaten güzel mantıklı arabalar. Zaten biliyorsunuz her videomda bahsediyorum. Benim arabamdaki motor şu anda son kasa G altmış kasa kodlu beş serisinde yüz doksan dört beygir olarak giriyor. Ve bu araba yaklaşık iki tona yakın bir araba. bin dokuz yüz küsur kilolarda. Ve dediğim gibi yüz doksan dört beygir gücü var. Aynı motor onda da var yani. O da B kırk yedi, bendeki de B kırk yedi. Yani şöyle bir şey yapıyorsun. Benim arabam iki bin on yedi model, iki bin on sekiz trafiğe çıkışlı. Ama iki bin yirmi dört modelde bile aynı motor şanzımanı kullanıyor B M W. Ya bu ne demek oluyor? altı buçuk milyon liralık <laughs> arabayla aynı yürüyen, aynı kalbe ciğeri sahibiz yani. Ahmet lifte alıyor arabayı. Şimdi bizim arabalar birazcık alçak olduğu için şöyle söyleyeyim göstereyim size. Gördüğünüz gibi olmuyor. O yüzden lifti şöyle bir yöntemle alıyoruz. Evet arkadaşlar, yağımız burada. Bu yağı koyacağız. Bizim araba beş buçuk litre yağ alıyor ama Murat abi beş buçuk litre koymuyor, beş litre koyuyor. Onun bir sebebi var, açıklar size. Bu da polen filtremiz galiba.
Aynen.
Bu da yağ filtremiz efendim. Bu da engine flash'ımız. Bu da mazot filtremiz ama bunu değiştirmeyeceğiz. altmış bine bir değişiyormuş. Biz daha otuz bin önce değiştirdik. O yüzden daha değil. Bu da yan suyumuzu da atacağız ve artık bakıma başlayabiliriz.
Gördün mü? Bunu ta Amerika'dan senin için getirttim.
Bu ne işe yarıyor sayın abicim?
Abi bu arabaya bunu atıyorsun eski motor yağına.
Tamam.
Bu çok etkili. Şimdi solvent bazlı deterjan var.
Tamam.
Gördüğün gibi. Güçlü.
Zarar veriyor mu motorumuza falan?
Hayır, motorun için temizlemek için eski kol kalıntı ve tortuları, işte lifter tıkanıklıkları, tortuya ve kire bağlı sorunları çözmek için bunu atıyoruz.
Tamam.
Oluşmaması için motorun içi hep temiz kalsın diye bunu atıyoruz.
Tamam.
üç dakika sonra eski motor yağıyla birlikte çöpe gidiyor.
Boşaltıyoruz. Tamam.
Evet. Fiyat da uygun. Senin arabanda kullanacağız. Düşürüyordum lan az daha. Bu ürün yetkili serviste yok. Çünkü işine gelmez yetkili servisi.
Evet.
Yani zincir kopsun, bırak işte o bozulsun, yatak sarsın, işte filtreler tıkansın, lifterler bozulsun, sen ondan dolayı git oralara diye. Bu ürün sana pazarlamaz yani kimse.
<laughs> O yüzden şu anda bak, yetkili servisi olmayan bir hizmeti şu anda alıyorsunuz efendim.
Evet.
Şimdi motor yağını olduğu bölüme boşaltıyoruz değil mi?
Evet. Şöyle.
Süpersin. Peki bir şey söyleyeceğim. O içine gitmedi değil mi? Açtın, parmağını bastın ya.
Hayır, içine gitmedi.
Tamam, okey. O önemli.
Hayır, gitmedi.
Takipçilerim dikkatli söyler bunu yani bana.
Yırtıklar içeride kalıyor.
Heh.
Onları takip ediyorsun.
Tamam, onu göster çünkü bizimkiler sıkıntı çıkarır bize.
Ha, o sıkıntı olmasın. Evet, bak şimdi dökerken de seyrediyorsun. Yavaş yavaş döküyorsun. Böyle.
Buhar çıkıyor yalnız.
Evet, motor geldiğinde sıcak sıcak motora koyarsanız daha iyi.
Marşa basacağız.
on litreye kadar bir kutu yeterli. Marşa basacağız. üç dakika sonra stop edeceğiz. üç dakika, beş dakika. Ben beşi geçirtmiyorum çocukları. Bu etkili olduğu için.
İyi hadi bakalım, o zaman basalım marşa.
Evet, yani şu an on ikiyi küsur geçiyor. on ikiyi yedi geçe stop ettik. Arkadaşlar yedi dakika oldu. Araba boşta ama dönüyor.
Disk düzgün abi.
O yüzden disklerimizi elli boşluk falan var mı ona bakacağız. Bakımda bunların hepsi kontrol ediliyor arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa da bakacağız, kontrol ediyoruz. Aynı şekilde buranın diski balatası zaten düzgün.
Düzgün abi. Balata düzgün.
Maşallahımız var, gayet iyi. Şimdi arkaya bakıyoruz.
Arkaya balata bitik.
Bitik mi?
Aynen.
Bu arada ön arka balataları aynı anda değiştirmiş. Ön, arka disk balata. Ama arka balatamız bitmiş.
Gözüküyor buradan zaten.
Evet, bakın gördüğünüz gibi bitik. Onu da değiştireceğiz.
Tamam.
Niye erken bitmiş acaba? Çok, çok da haşin kullanmıyorum aslında ama.
Çok kullan.
Ee, ama bir balata götürürse ses yapar sadece.
Yok.
Ne yapalım? Korna mı?
Şuradan diski bir ölçelim.
Tamam.
Tamam. yirmi bir.
Burada arabamızı seçeceğiz. B M W dört serisi Gran Coupe otuz altı.
F otuz altı. Şimdi burada tolerans aralığına bakıyoruz anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet. Balata ölçülemi veriyor. Mesela üç nokta yedi milimetrenin altındaysa diyor değiştireceksiniz balataları.
Tamam.
Balata kalemimiz var. yirmi bir nokta altının altındaysa değişecek. Kaç ölçtü?
Altında.
yirmi bir.
yirmi bir mi?
O zaman disk, disk.
O zaman arka disk değişecek.
Arka disk balatamızı değiştiriyoruz o zaman.
Şu tarafı lastik dişlerini ölçmek için. Burası da balata kalınlığını ölçmek için. Çift aplikasyon bir parça takım bu alet bu.
Tamam.
Böyle en baştayken, şu şuradayken şunu şuraya ittiriyorsunuz. Ondan sonra şuradan milimetresini çıkartıyorsunuz. Henüz bakacak olursak altı yedi milimetre fren balatası kalınlığımız var. Bu dış pabuç.
Tamam.
İç pabuç daha erken bittiğinden iç pabuçlu tahmin ediyorum beş milimetredir. İkaz verdi verecek.
Tamam. O yüzden biz şimdiden
Yani bu serviste değişmese bile kısa bir süre sonra balata servis ikazı yakıp sizi çağıracak.
o yüzden şimdiden biz değiştirelim ki
Yani görmüşken istiyorsan değiştirelim teklifimiz var.
tamam.
Ama değişirken de diskin ölçüsü e, sıfır nokta altı milimetre daha fazla aşındığından değişim zamanı gelmiş diyoruz disk içinde.
Aynen öyle. Kurtarmadığı için.
Yani bir balata daha kaldırmayacak kadar aşınmış.
Tamam. O zaman değiştiriyoruz. Tamam. O zaman disk balata, arka disk balata ve ikaz fişini değiştiriyoruz efendim.
Evet.
Evet, ekstra bir masraf çıktı bize efendim.
Değiştiriyor.
Bunu da göstereceğiz şimdi. Arabada gevşeyen bir parça bir şey var mı diye.
Sıra gelmedi mi?
Gelmedi.
Evet arkadaşlar, geçenki bakım videosunu anlattık. yirmi beş Newton metre torkla sıkılacak bu kapak biliyorsunuz. Plastik olduğu için. Hem plastik kapak, plastik gövde. O nedenle. Ve Murat abi anlatmıştı önceki videoda hatırlıyorsunuz. Kapağı değil, önce yerine takıyorsunuz bunu. Daha sonra kapağı takacaksınız. Ve tabii ki o o-ringi yenisi de değişiyor. Gördüğünüz gibi. Gres sürecek misin?
Evet. Hafif bir şey.
Bir parça hafif bir gres sürecek Ahmet. Hayır.
Aynen. Böyle koyduk mu?
Evet.
Bak. Koyduk böyle bak. Döndük. Döndük.
Sık hop oturdu zaten.
Oturdu.
Taktı, bitti.
Bak. Bitti abi.
Aynen bitti. Bunu çok fazla sıkmak hiç iyi bir şey değil arkadaşlar.
Aynen.
Bununla bu arada E G R'miz değişti. E, yetkili serviste şu benim kürbütör kapağımı, kürbütör kapağının üzerinde e, motor kapağını tutan parça var. Onu kırdılar. Tamir ettiler fakat tekrar kırıldı. Bununla alakalı görüşüyoruz bakalım. İnşallah olumlu bir sonuç alırız.
Şöyle baksana.
Bayağı kirli. Arkadaşlar bayağı hava filtresinin kutusu da çok kirli olduğu için sökeceğiz. Tabi buradaki hava akış metre sensörümüzü söktük.
Sökelim abi.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Benim filtre bayağı leş gibiydi yani. Baksanıza arkadaşlar, şimdi bu yeni filtremiz, eskiye bak. Çevirsene be. Oraları bile leş gibi. Kart atamıza taktık ve torkladık. Şimdi işimiz bitti. Yani. Tamam, harika. Artık yağ koyabiliriz. Hadi bakalım. Ben indireceğim ben. <laughs> İndiriyoruz. Dostlarım, bazı arkadaşlar böyle sanayide çok vakit geçirmeyi sevmez ama ben seviyorum. Arabamızı seviyoruz. Biz artık sanayici sayılırız yani. <laughs> Öyle olduğu için yani sonundan ben şu anda bunu izlemekten, yapımını çekmekten keyif alıyorum. Dediğim gibi finalde de ne kadar mal olmuş, nasıl olmuş, sanayide yetkili servis hizmeti alabiliyor muyuz? Bunların hepsi size gösteriyor olacağız efendim. Şimdi yağımızı koyacağız. Filtreli hunimizle ve Taptek dört bin iki yüz efendim. Pekmez ya pekmez. Arabamıza beş litre yağ koyduk.
Evet.
Neden beş litre? Bu araba beş buçuk litre yağ almıyor mu?
Sana anlatır gibi anlatıyor.
<laughs> <laughs> Buyurun. Anlatalım.
Şimdi arabanın teknik spesifikasyonlarını açtık buradan.
Tamam.
Tamam mı? Bunları götümden uydurmuyorum, o yüzden söylüyorum. Kapasiteler ve sıvılar diyor. Açtım. Bir kere bu arabaya ne koyacağımızı söylüyor.
Tamam.
sıfır otuz.
Biz niye beş otuz koyuyoruz? Yaş- yaşadığımız ülkeye göre bu.
Tam beş otuz da veriyor. Ha, beş otuz da veriyor.
Tamam.
sıfır otuzu veriyor. beş otuz da veriyor. Bu sıfır otuzda bu L L on iki F E, bu da L L sıfır dört.
Bizimkisi L L sıfır dört.
Biz L L sıfır dört tercih ediyoruz. Yaşadığımız sıcaklıklara ve, e, ortamlara göre en uygun beş otuz olduğuna B M W kanaat getirmiş. Tavsiyesi de bu.
Türkiye için.
Evet. Ama do-, ilk dolum yağı budur bu arabanın. Bilginiz olsun.
sıfır otuz.
Evet. Bunları söyleyeyim. Şimdi burada diyor ki bak şurada motor yağı filtre ile beraber beş litre koyacaksın diyor.
E, evet. Tamam.
Biz yağ beş litre koyunca yaklaşık şuralarda kalıyor. Doğru mu?
Evet.
Buralarda kalmasının sebebi eğer ters giden bir iş olursa rejenerasyon sırasında enjektörlerden fazla yakıt püskürtecek çünkü. Yağın içerisine bir miktar yağ, mazot karışacak. Bu karışımı hızlı yapıp yağın seviyesini yükseltirse aşıp bunu motorun drenaja kalkmasını ya da biz ambale diyelim Türkiye'de, ambalaya kalkmasını önlemek için az koyuyoruz.
Hı hı.
Bir şey olup marşa basıp çaldı, karıştı abi benim yağım eksilteceği yerde çoğaldı diyor. Onu da görüyor. Ben de diyorum ki tamam arabanın rejenerasyonla ilgili partikül tıkanıklığı ile ilgili bir sorunu var.
Onu da görmüş oluyoruz.
Hemen bakalım deyip bakıyoruz, müdahale ediyoruz ki motor zarar görmüyor.
Anladım. O da
beş buçuk koyup zarar görmediği de ola-, olabilir ama temel mantık tamamen bununla alakalı.
tamam.
Başka bir mantığı yok. Yani her yer beş koyacaksın diyor. Biz niye beş buçuk koyalım?
Evet, tabii. Bu arada arka disk balata bitik ama kullanıma engel değil. Bu nedenle şu an benim zamanım olmadığı için bunu değiştirmiyoruz. Bir sonraki videomuzda olacak. Ben de en azından zaman bulmuş olacağım bunu değiştirmeye. Şu an ne kadar gider abi benim bu disk balatalarım?
Ölçüye göre, senin sürüş stiline göre değişir ama benim tecrübeme göre bir altı bin yaparsın tahmin ediyorum.
Tamam. O zaman gayet benim için yeterli bir süre.
altı bin kilometre sonra zaten öncesinde, altı binin öncesinde iki bin kala servis uyarısı verecek araba.
O kadar yapmamış oluruz bu arada biz değiştirmek için. Tamam. Zaten değiştirmeyecek.
Arka frenleri değiştir diyecek.
Bizim zaten o kadar bir şeyimiz olmayacak büyük. Polen filtresini değiştiriyoruz.
Evet abi.
Araba bu arada benim e, klima çalıştığı zaman kötü kokuyor. Herhalde düzelecek değil mi?
Aynen abi, güzel.
Ee, bayağı pis çıktı.
Öyle mi?
E tabi normal. Yani arkadaşlar kendi sağlığınız için, nasıl arabanın sağlığı için yağı filtreyi değiştiriyoruz. Arabanın içinde yaşadığımız için bu filtreleri de olabildiğince değiştirmeniz lazım. Hatta benim kadar bu kadar beklemeyin. Ya ben gerçekten zaman bulamadım. O yüzden bu kadar geçti. Normalde diyorum ya sekiz dokuz bin maksimum on bine bir bakım yapıyorum. Bu sefer on dört bin olmuş bakım yapmayalı. Normalde bu kadar geciktirmemiz lazım. Ama çok nadir de olsa yani insanlık hali olabiliyor. Tabii ne kadar sık o kadar iyi. Yani yağ demek arabanın canı kanı, yani tek dolaşımını sağlayan şeylerden bir tanesi. Bundan çok kaçmamanız lazım. Olabilir, değiştirmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar bu kapak da kirli. Ahmet şimdi onu temizliyor.
Yeni filtremizi taktık. Bundan sonra diagnoza bağlayacağız ve arabamız yıkamaya gidecekmiş. Murat abi öyle dedi.
Öncelikle arabada bir arıza kaydımız var mı ona bakıyoruz. B M W'ye bağlanıyoruz. Bağlantı kurmak için gördüğün evet ışıklı şeyi takıyoruz oraya.
Ha, ışık, ışıklar, evet.
Bluetooth'tan bunu tanıyor. Arabayla iletişim kuruyor. Baktık bu ünitelerde hata kodları var. Hata kodlarına bakalım. Mesela yüksek yük devresi gerilim beslemesi arızası diyor. Kaputla alakalı. Yani birisi kaputa fazla hızlı bastırmış olabilir.
Hmm.
Geçmiş bir arıza.
Tamam.
Ondan sonra fren test standı modu aktif diyor. Bu otomobili biz az evvel havadayken çalıştırdık ve tekerlekler döndü ya, ondan geliyor D S D'den.
Ha. Onundan dolayı. Tamam.
Ondan sonra karşılama lambası tekrarlama blokajı aktif. Bu anlar hata değil aslında. Bazen karşılama lambaları, yani kontağı aç, anahtardan bastığında kapıları açtığında şak diye yanıyor ya.
Hı hı. Evet.
Onlar bazen bu hatayı mesaj olarak iletiyor.
Verebiliyor.
Bir arıza zaten hiçbirisi kalı-, kalıcı değil.
Önemli arıza değil.
Arıza değil. Yani mesaj bunlar.
Anladım.
Problem yaşamış, düzelt. Bu kalıcı çünkü bu arabada Ethernet bağlantısı artık yok. Bir de sizin head unit bu arabaya ait değil.
Ha, evet.
Herhangi bir arıza ve kodlama ile ilgili bir sorun yok. Muhtemelen bununla alakalı.
Tamam.
Motorda da hiçbir arıza yok. Yani F R M'de bir sinyal lambası zorlaması hatası olmuş. Herhalde bu da arka stoplarla alakalıdır.
Tamam. Bunları sileceğiz şimdi.
Başka bir şey yok. Şimdi ben bunları sileceğim. Şu an arızaları siliyor. Bir tanesi ya da iki tanesi kalacak. Evet, şimdi motor yağı sıfırlama mümkün geldi.
Tamam.
Buradaki mesajlara gidelim. Motor yağı sıfırlama me-, mesajını gördükten sonra şu tuşa tekrar bırakmıştım. Basılı tutuyorum. Sıfırlama yapılsın mı dedi. Bir daha basılı tutuyorum.
Zaten geldi buraya.
Evet.
Şimdi bizim dizel araçlarda bu on beş bin kilometrede bir yağ değişimi normal mi?
Normal.
Ben ilk kez abi bu bakımda on dört bin kilometre sonra bakım yaptık. Yağ bakımını.
Erken mi yapıyordun?
No, e, no, hep erken yapıyorduk ya.
Hep on binlerde mi yapıyordun?
On, e, yani on bini geçmiyorduk hiç.
Evet.
Yani bir mahsur var mı şu an? Bir defa böyle bir şey yaptık ama çok mahsur yok.
No, hiçbir mahsur yok. Hayır.
Şimdi mazot filtresi aldım ama değiştirmedik.
Mazot filtresi altmış binde bir.
altmış bin olduğu için değiştirmedik.
Yani dört bakımda bir. Mazotlar çok güvenilir değil Türkiye'de.
Hı hı.
O yüzden bir dolu bir boş gitmekte fayda var.
O zaman bir sonraki bakımda altmış bin beklememiş oluruz ya.
Çünkü bunun filtresi, mazot filtresi büyük.
Evet, bayağı büyük, uzun uzun yani.
Ee, hacmen büyük. İçinde bazı parçacıkları daha fazla tutabilir.
O zaman şimdi araçla alakalı şey bitti, her şeyimiz bitti. Sanıyorum yıkayarak teslim edeceksiniz bize.
Evet. Evet. Bu araç kontrolü geldi. Biz zaten bunu yapmıştık. Araç kontrolü. Onu da resetleyelim.
Ha, ha evet.
O da burada şimdi servis kredisi olarak düştü. altmış bin kilometrede ona verdi. Başka bir mesajımız var mı? Şu an her şey tamam.
Arka fren balatını mesela burada on yedi bin diyor. Yani kullanımımıza bağlı olarak bu altı yedi binde bite-, bitecek.
Frenlerde bir tane sol önde önleri takip eden, sağ arkada da arkaları takip eden birer sensör var. Bu otomobilde çapraz frenleme sistemi var. Eğer X-Drive olsaydı çok daha iyi hissettiriyordu.
Hı hı.
Ama yine de bu arabada hissettirir. Frenlemede viraj dengesinde hissedersiniz. İhtiyaç olmadığı tekerleğin freninin basıncını alır. İhtiyaç olan tarafa verir. Bu araçta ön ve arka frenleri takip eden iki sensörün görevi Balata aşıntılarını takip etmek ama kritik noktaya geldiğinde miktarı burada düşüren, kilometreyi azaltan şey sizin frene basma miktarınız veya gaza, arka frenler için söylüyorum.
Hmm.
Arka frenlerde gaza basma miktarınız, ön frenlerde de frene basma miktarınız. Soğuk frenleme, sıcak frenleme, bunu C B S yani Condition Based Service diye geçer. Bu sistem bir önceki evrede çok farklı bir isimle vardı. Şimdi C B S olarak geldi. Artık her taraftan parametrik olarak verileri topluyor. Sizin sürüş stilinizde sürüş, gaza basma miktarınız, yakıt harcama miktarınızı hesaplayarak parametrik olarak bir parçayı sonuna kadar kullandırmayı hedefliyor. Son noktaya geldiğinizde burada on yedi bin yazsa da, e, sensör temas ettiği dakikada elinizdeki bütün krediyi siler ve size iki bin kilometre verir.
Bir.
Servis lambasını sarı yakar. Gecikirseniz o iki bin kilometre sonra diske zarar vermemeniz ya da sürüşü olumsuz etkileyecek bir şey yaşamamanız için kırmızıya düşer, sizi uyarır.
Kırmızıya dönür.
Yani iki bin kilometre bir ekstra kredi veriyor gibi düşünün. O krediyi kullanıyorsunuz. İşlerinizi güçlerinizi yolunuza sokun. Bak arabanızın arka frenleri gitti diye. Buradan da artık en son kırmızı yandığında buradaki pop-up açılıyor. Gecikme durumunda artık burayı açıyor size. Hani burada gördüğünüzü burada görmüyorsanız, burada göstergede görmüyorsanız oraya açıyor.
Hı hı hı. Süpermiş.
Yani iyi bir sistem. Ben daha iyisini görmedim şu anda otomobil sektöründe. Bundan daha iyi takip eden bir araba görmedim.
Ki bu arada arka disk ve balataları orijinal fiyat aldık on altı bin lira.
Ha, pahalı evet.
Toplam ikisi artı işçilik var yani. Artı var.
Balata sensörü serisi.
Balat sensörü falan hepsi beraber herhalde ne kadar mal olur bize?
Balata sensörünün fiyatını orijinal olarak yakın zamanda taktığım için söylüyorum. Hani fiyat değişikliği olmasa bin sekiz yüz T L olması lazım.
Hı hı hı. Yan sanayisi de beş yüz lira falandı yanlış hatırlamıyorsam.
Yan sanayisi beş yüzlerde, beş yüz beş yüz elli lira civarı.
Evet, o, o bantta. Yani on yedi bin lira diyelim ki şey, bu malzemeler, işçiliğimiz ne kadar tutuyor bunlar? Takribi.
Arka fren servisiniz yaklaşık olarak bin altı yüz bin yedi yüz T L civarı bir ba-, paraya mal oluyor artık K D V.
Yani ona iki bin liraya yuvarlarsak yani durduk yere <laughs> orijinal disk balata alırsanız arka tarafları bir on sekiz on dokuz bin liraya buluyor yaklaşık olarak.
Dur evet, bulur.
Bir de bunun da ön frenleri var ki ön frenler çok daha pahalı.
B M W grubunda her zaman ön frenleri orijinal kullanın. Arka frenleri aftermarket parçalar deneyebilirsiniz ama birçoğu ses yaptığı şikayetinde el freni tutmuyor diyor.
Hı hı.
Aa, frenlemede kuvvet veya arabam çekiş kontrol sisteminde frenlemede bir tuhaf davranıyor diyor.
Evet, araba leş gibi arkadaşlar. Kardeşimiz arabayı yıkayacak. O zaman birazdan teslim alırız. Evet abi, şu anda sana borcumuz nedir?
Bunlar işlikler. Bunlar da parçalar. Motor yağı liqui moly Top Tech dört bin iki yüz. Ondan sonra bu arada beş litresi iki bin üç yüz T L. Yeni fiyat.
Bu yeni zam geldi galiba değil mi? Yeni fiyata.
Evet. G K A P fiyatı yükseltti. De-, devlet yaptı bunu. yüzde sekiz zam geldi. Bizde fiyatlar yükseldi mecburen.
Kurum temizleyici ne kadar şu an? iki yüz yirmi beş lira.
iki yüz yirmi beş lira.
E, cam suyu temizleyicimiz konsantre iki yüz yetmiş beş lira.
iki yüz yetmiş beş lira konsantre.
Yağımız iki bin üç yüz lira. Yağ filtresi beş yüz lira.
iki bin üç yüz lira. beş yüz lira.
Ona mahli kullandık zaten.
Evet.
Hava filtremiz de dört yüz lira. Polen filtresi de e, ne kadar?
dört yüz T L. iki yüz elli lira.
iki yüz elli. İşlik toplam.
İşlikte üç, üç bin T L toplam. O da araç kontrol servisiyle birlikte bu arabanınki.
Tamam. Birlikte yaptı. Tamam. Onunla beraber çünkü arabanın her yerine baktık. Bütün disk, balata, alt takım, her bütün kontrolleri yapıldı.
Evet.
Ee, o Hı hı.
Sunroof kontrolleri vesaireleri hepsi yapıldı. Ee, toplam altı bin dokuz yüz elli lira tuttu.
Artı aha.
altı bin dokuz yüz lira tuttu. Bir de arabayı zaten yıkadık, temizledik. İç dış komple.
Tamam, onlar ücretsiz bizde biliyorsunuz.
Tamam aynen. E, süper abi, teşekkür ediyoruz o zaman. Şimdi arabamızı gidelim bir görelim.
Evet.
Ödememizi yapalım. Buradan çıkalım dostlarım. İyi. Evet dostlarım, arabamız yıkandı. Cincik gibi oldu. Bakımlarımızı da yaptık. Evet. Bu ay içerisinde ciddi anlamda zam geldi. Her şeye biliyorsunuz ki. O yüzden de malum bu rakamları çıkıyor. Acaba normal sanayide bu bakım bu fiyatları yapıyorsak servise ne kadar bilmiyoruz inanın. Bunların hepsine bakacağız efendim. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik dostlarım. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın lütfen. Bizim motivasyonumuz biliyorsunuz ki. Abone olun, takip edin, dostlarla paylaşın. Dostlarla paylaştıkça büyüyeceğiz. Ve istediğiniz videolar varsa mutlaka yorumlarda bekliyorum. Merak ettiğiniz bir şey varsa yine yorumlarda yazabilirsiniz. Bazı arkadaşlar bazı işçiliklerin fiyatlarını çok yüksek buluyorlar ama yapılan işe göre gerçekten normal ve makul. Bahsettiğim gibi genel kontrol yapıldığı için onun işçiliği fazla çünkü arabanın her yerine bakıyorlar. Yaklaşık o bir saati buluyor. Evet, yani yalap şap bir şey yapılıyorsa zaten on beş dakikada yaparsın ama ben tabii biraz pimpirik olduğum için hani bir yetkili servisi bile o kadar baktıklarını düşünmüyorum. E, böyle olunca haliyle o birazcık işçilik fiyatını yükseltiyor doğrusu. Durum bu şekilde. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.